Bey, şimdi özellikle bu baharat çeşitlerini kullandığımızda veya herhangi bir bitkiyi kullandığımızda alerji olma ihtimalimiz var mı? Alerji konusuna da hem değinecek olursak eğer, bunların hani bize zıt bir etkisi olabilir mi? Ya da alerji olduğumuzu nasıl anlarız? Neyin bize dokunduğunu örneğin?
Alerji tetikleyen birçok faktör var.
Hı hı.
Alerji olan kişinin çeşit çeşit alerji türleri var. Besin alerjisi var.
Hı hı.
Polen alerjisi var. Kıl, tüy gibi hayvanlardan
Hı hı. Hı hı.
kaynaklanan alerji var.
Hı hı.
Efendim akarlara karşı alerji var.
Ayırt etmek çok zor değil mi?
Kurdeşen dediğimiz kaşıntılı, kabarcıklı eksema gibi alerji var.
Hı hı. Hı hı.
Bazılarında da anjiyoödem dediğimiz alerji var. Anjiyoödemde
O nedir?
adamın dudağı böyle şişer, sarkar buraya.
Öyle mi?
Veya gözün kapağı şişer, gözü kapanır.
Vücudun şişmesi bazı yerlerinin değil mi?
Bazı yerler aniden şişebilir.
Hı hı.
Veya boğazı şişerse çok tehlikeli, Allah korusun.
Hı.
Yani nefes alamaz.
Öyle mi?
Yani Amerika Birleşik Devletleri Las Vegas'ta yaşayan bir hanımefendi Leyla Hanım kurdeşene yakalanmış, kaşınıyor hatır hatır.
Hı hı.
<laughs> Her şeyi denemiş. Doktorlar kortizon, kortizon, ilaç, ilaç, ilaç. Sürekli kötüleşmiş. Tansiyonu, kolesterolü vesaire vesaire, hormon anormallikleri.
Hı hı. Bulabiliyorlar alerjiden olduğu anlaşılmış mı?
Ve beni aradı, dedi ki ya tedavi edebilir misiniz? İyileştirebilir misiniz dedi. Dedim ki bilmiyorum. Denememiz gerekir. Şimdi şu gördüğünüz lahana, lahana ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nden Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Wester, Profesör Doktor Miller.
Hı hı.
Bunlar gastrit, ülser, reflü, enterit gibi mide bağırsak rahatsızlıkları olan hastaları lahanayı püre haline getirdikten sonra suyunu sıkıp hastaları tedavi etmişler.
Hı hı. Çok güzel.
Lahananın birleşiminde 1000'den fazla etken madde var. Vitaminler, mineraller, amino asitler vesaire. Bizi ilgilendiren nedir? Lahananın birleşiminde çok özel bir şey var. O da nedir? Eskiden U vitamini deniyordu. Ülseri iyileştirdiği için. Sonra ulkus faktör dendi. Daha sonra Profesör Doktor Çerni yapmış olduğu araştırmalarda bunun çok hassas bir amino asit olduğunu ortaya çıkardı. Metil, metilyonin, sulfonyum bromid. Lahananın birleşimindeki bu etken madde midede gastrit, ülser ve reflüye sebep olan ve hatta ince bağırsakta 12 parmak bağırsağında iltihaplanmaya sebep olan bakteriye Helicobacter pylori denir. Bu bakteriyi yok eden en doğal, en sağlıklı, en faydalı madde bu lahananın içerisinde.
Peki nasıl yiyeceğiz İbrahim Bey? Suyunu mu içeceğiz? Yemeğini mi yapacağız? Nasıl olacak?
Şimdi bunu mesela bazıları diyor ki haşlayın suyunu için. Haşladığınız zaman amino asit bozulur, etkisi sıfır.
Hani bütün vitamini suya geçiyor falan diye biliyoruz.
Kaynattığınız zaman etkisi sıfır.
Öyle mi?
Etken madde yok oluyor. Tamam, zayıflatıcı özelliği var, başka başka özellikleri yine taşıyor.
Hı hı.
Fakat bakteriyi öldürmez. Bu nedenle biz bunu Amerika'dan özel bir makine getirttik. Özel bir sistemle, ısınmadan, özel bir sistemle Suyunu çıkarıyoruz.
Hı hı.
Bir, suyunu sadece lahana suyunu içerseniz uzun süre içtiğinizde, uzun süre içmek gerekir. 1,5-2 ay gastritten, ülsürden kurtulmak için
Hı hı.
guatra sebep olabilir. Yan tesiri de var.
Öyle mi?
Onun da yan etkisini ortadan kaldıracaksınız. Bunun yan etkisi ortadan kaldırmak için 17 yıl çalıştım. Özel bir formül geliştirdim.
Hı hı.
Bunu kullandığınızda ne yapıyor? Midede rahatsızlık kalmaz. Bir, alerji önler. İki. Alerjinin iki sebebi var. Bir, midedeki bakteri. Alerjinin her türü. %20 midedeki bakteriden kaynaklanır. İki, %80 bağırsaktaki mantarlardan.
Hı hı.
Midedeki problemden dolayı alerji ortaya çıkıyorsa lahana suyu, bağırsaktaki problemden dolayı problem ortaya çıkıyorsa aloe vera.
Hı hı.
Bu aloe vera, aloe vera'nın da 400 çeşidi var. Aloe vera barbadensis. Aloe vera bu şifalı olanı. Kenarları hafif tırtıklı, üzeri beyaz benekli.
Hı hı.
Şöyle yaprağını kopardığımızda böyle sümüksü süngerimsi yapışkan bir madde.
Hı hı.
Bunun birleşiminde binlerce etken madde var. Mesela pankreasın salgılamış olduğu lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler çok 12 çeşit enzim içerir. 22 çeşit vitamin içerir. Evet, mineraller vesaire. Çok çok güzel. Fakat kişi bunu diyelim ki sıktı suyunu içti.
Hı hı.
İçebilir. Uzun süre içerse karnı davul gibi olur. İshal yapar. Yan etkisi var.
Onun dengesini nasıl ayarlayacağız peki?
Yani lahanada olduğu gibi. Ben bununla ilgili tam 19 yıl çalıştım. 1992 yılında başladım. Alman, Fransız, İtalyan, İspanyol, hatta Kızılderili bir dostum var. Kızılderili Şili'den.
Hı hı.
Ondan bir formül aldım. Taylandlı bir arkadaşım var. Ondan formül. Çeşit çeşit formüller denedim denedim, başaramadım.
Hı hı.
19 yıl. Dedim ki ben bunu başaramıyorum, bıraktım. Sonunda Çeçenistan'dan bir Türk hekimi gelmişti. Fahrettin Bey.
Hı hı.
En ağır kanser hastalarını tedavi ediyor. 3. 4. devre. Nasıl iyileştiriyorsun dedim. Gel görüşelim dedi. Yanına gittim. Evine baktım. Evin içerisi, etrafı, bahçesi, her tarafı aloe vera. Dedim ben bununla çok çalıştım, başaramadım. Sen ne yapıyorsun bununla?
Hı hı.
Özelliği ne?
Hı hı.
Dedi ki bizde eski bir kitap var. Atadan, dededen, ebeden kalma. 2000 yıllık eski Göktürkçe yazılmış.
Hı hı.
Burada her şey var dedi. Türk tıbbı. Şimdi bakma millet bilmiyordu. Bizim şimdi bunu özel bir formül.
Nelere iyi geliyor başka İbrahim Bey?
Biz ondan aldık, geliştirdik.
Hı hı.
Bunu kullandığınız zaman bağırsaktaki mantarı yok ediyor.
Hı hı.
Kişi kimyasal ilaç kullanırsa bağırsaklara mantar yerleşiyor.
Hı hı.
Antibiyotikler faydalı bakteri, zararlı bakteri yok ettiği gibi faydalı bakteri de yok ediyor.
Bir tarafı iyileştirirken bir tarafı bozuyoruz değil mi?
Faydalı bakteriler azalırsa,
Hı hı.
mantar çoğalır. Mantar çoğalırsa mantar zehirli gazlar üretiyor. Etan, metan, bütan gibi gazlar.
Hı hı.
Etil alkol, metil alkol, bütil alkol bu zehirli alkoller. Bu zehirli gazlar ve zehirli alkoller bağırsakları yakıyor. Bağırsak kendini korumak için yağlanıyor, yağlanıyor. Yağlanırsa ince bağırsak yeterli ve kaliteli enzim salgılayamıyor. Enzim oranı azalırsa histamin oranı çoğalır. Histamin oranı çoğalırsa alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları vesaire ortaya çıkar. İşte bu aloe vera ile ilgili binlerce klinik araştırması yapılmıştır. Bu klinik araştırmalardan birini mesela Louis Pauling Enstitüsü yapmıştır.
Hı hı.
Louis Pauling Enstitüsü yapmış olduğu araştırmada aloe vera'nın bağırsaktaki mantarı yok ettiğini belgelemiştir.
Hı hı.
Böylece alerji yok ediyor. Mısır'da yapılan klinik araştırmada akneyi, sedefi iyileştirdiği belgelenmiştir.
Çok güzel.
Japonya'da yapılan klinik araştırmada antioksidan, anti-aging yani vücudu temizleyici, arıtıcı ve dinçleştirici, gençleştirici.
Hı hı.
Bu atom bombası atılan bir şehir var, Hiroşima. Burada Fushiyama Üniversitesi bununla ilgili klinik araştırması yapmıştır.
Hı hı.
Tayland'da yapılan klinik araştırmada ise şekere, diyabete karşı etkili olduğu belgelenmiş. Birçok araştırma var.
Hı hı.
Benim yazmış olduğum kitapta yüzlerce bundan bahsediyoruz ayrıntılı olarak.
Hı hı. Evet.
Alerjinin her türü tedavi iyileşebilir.
Hı hı.
Süreç önemli. Kronik mi, akut mu?
Hı hı.
Kimi 2 ayda iyileşir, kimi 4 ayda iyileşir.
Ve genelde yaşam boyu bununla mücadele ediyor insanlar, değil mi? Alerji ilaçları mesela benim annemde de var. Sürekli ilaç kullanmak durumunda kalıyor.
Şimdi tabii ki çok çok
Hani bir dönemi de yok, ömür boyu bunu kullanmak hani zorundasın gibi bir şey oluyor.
yani şimdi mesela riziko büyük, kimyasal ilaç kullandıkça bünye yavaş yavaş yıpranıyor.
Hı hı.
Mesela bir beyefendi uzun süre kortizon kullanmış, kemikleri eritiyor.
Hı hı.
Rahmetli Bülent Ecevit'e uzun süre kortizon verdiler. Boyundan kuyruk sokumuna kadar kemiklerde zafiyet olduğu için merdiven dahi çıkamıyordu, çelik korse giyiyordu.
Hı hı. Hı hı. Ya, yani şöyle diyebilir miyiz? Kimyasal şeylerin vücudumuza verdiği zararı aloe vera ile önleyebiliyoruz, temizleyebiliyoruz.
Önleyebiliriz, temizleyebiliriz, arıtabiliriz.
Hı hı.
Ben Almanya'da kimya mühendisliği okudum. Son sınıfta artık laboratuvara giremiyordum alerjiden dolayı.
Hı hı.
Polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem.
Hı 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 hı.
O kadar alerji türü ki laboratuvara giremez oldum. Bıraktım herbalizm, bitki uzmanı <laughs> okudum. Yani çok yoğun bir alerjim vardı. Hamdolsun 6 ay sonra hiçbir şeyim kalmadı. Yani yıllardır kurtulduk hamdolsun. Ben 17 yıl et yiyemedim. İnce kabuklu meyve yiyemedim. Fındık fıstık yiyemedim.
Hı hı.
Yediğin zaman perişan oluyorsun.
Onları ayırt etmek de zor değil mi İbrahim Bey? Hani ne dokunuyor vücudumuza, neyden zarar görüyoruz?
Alerji önce kişide bir hafta başladı diyelim. Bir yıl sonra bir aya çıkar. 2 yıl sonra 3 aya, 4 aya sürekli yayılır. Önce polen alerjisi başlar.
Hı hı.
Sonra alerjik astım.
Hı hı.
Sonra atopik eksem, besin alerjisi, kurdeşen.
Hı hı. Hı hı.
Katlana katlanır. Kişi sürekli tatlı yerse İlaç kullanırsa tatlı mantarı besler.
Hı hı.
Mantar neyle beslenir?
Öyle mi?
Glikozla. Glikoz mantarı besler. Şeker içeren her şey, siyah çay, Türk tarzı siyah çay içmek iyi değil.
Hı hı.
Bağırsakları kurutur.
Öyle mi?
Besinlerden vitamin, mineral emilimini engeller. Kahve gastrite sebep olur. Yani alerjisi olanların dikkat etmesi gerekir bazı kurallara.
Hı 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 hı. Demek ki kafein içeren şeylerden biraz uzak durmamız gerekiyor.
Evet, bir hanımefendi gelmiştim. Tırnaklarını böyle kökünden kesmiş. Dedi ki tırnak görüyor musunuz? Yok. Kökünden kesmiş. Neden dedi biliyor musun? Neden? Alerji nöbetim geldiğinde kaşımamak için dedi kestim kökten.
Oo.
Ailece gelmişler. Nöbetim gelirse dedi bana dedi bir şişe kapağı veya gazoz kapağı getirin, kaşınacağım.
Hmm.
O sırada nöbetim geldi, bana bir kapak getir. <laughs> Kapak verdik dedik herkes dışarı çıksın ben kaşınacağım. Kadıncağız içeride 15-20 dakika her tarafını böyle yırtmış, kaşınmış, kaşınmış. Gördünüz şimdi de her tarafım kan içinde. Nasıl olacak da ben iyi olacağım dedi. Problem yok dedik. <laughs> Her derdin bir dermanı var.
Çok ciddi bir boyutta.
Bizim söylemiş olduğumuz her şeyde bir belge var, bilgi var. Belge bilgi olmadan olmaz.